Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri Öğretmeni Mehmet Hoca ben. L G S sekizinci sınıf konularını beraber işleyeceğiz. İlk ünitemiz mevsimler ve iklim. Mevsimlerle başlıyoruz. Mevsimlerle başlıyoruz. Dünyamızın şekli. Biliyor arkadaşlar, dünyamız şu şekilde gördüğünüz gibi dik durmuyor. Yani burada dikmiş gibi çizilmiş ama dünyamız gene nasıldır? Şu şekilde eğiktir. Bunu şöyle anlatıyoruz. Bakın şurada dolanma. Bu güneş etrafında dolanma ekseni. Güneş etrafında dolanma ekseni. Şurası da ekvator. Bakın nedir? Birbiriyle dik, çakışık değil. Normalde olsa dolanma eksenimiz bu ekvatorda bu şekilde olacak ve birbiriyle çakışık olacak. Bundan dolayı bir eğiklik var. Bu eğikliğe biz eksen eğikliği diyoruz. Eksen eğikliği. Eksen eğikliğinin e, arkadaşlar yirmi üç derecedir eksen eğikliği. Şöyle dünyamıza baktığımız zaman bu taraf kuzey, bu taraf güney yarımküre. Türkiye'miz nerede yer alıyor? Kuzey yarımkürede yer alır. Burası önemli bakın. İleride karşımıza gelecek. Evet. Şimdi bakalım bir numaralı masada doksan derecelik bir açı ile iki numaralı masada yetmiş derecelik bir açı, üç numarada da altmış derecelik bir açı var. Burası doksan derece bakın. Burası altmış beş derece. Burası da altmış, burası yetmiş beş derece, burası da altmış derece açılarla ışınlar göndermişim. Evet, buraya bakarsanız arkadaşlar dik geliyor ışın. Burada biraz daha eğik, burada biraz daha eğik. Yani ışın şuraya da bakarsanız buranın aydınlanma alanı şu kadardır. Eğik geldiği zaman aydınlanma alanı biraz daha büyür. Daha eğik geldiği zaman aydınlanma alanı ne yapıyor? Daha da büyük oluyor. Şimdi baktığımız zaman doksan derece ile dik geliyorsa nedir? otuz derece olmuş bakın. yetmiş beş derece ile geliyorsa yirmi sekiz derece olmuş. altmış derece ile geliyorsa yirmi altı derece olmuş. Yani ışınlar dik gelirse ne olur? Işınlar dik gelirse veya dike yakın gelirse havamız arkadaşlar sıcak olur. Ya bunu biz günlük hayatımızda da fark ediyoruz. Sabah kalktığımızda, sabah kalktığımızda güneş ışınları bize nasıl gelir? Eğik gelir. Öğleye doğru daha dik gelir ve daha sıcaktır. Akşam daha eğik gelir ve daha soğuktur. Yani burada dikkat, burada söyleyeceğimiz en önemli şey arkadaşlar, dik ve dike yakın geliyorsa, yakın gelirse, dik ve dike yakın gelirse sıcak. Eğik gelirse soğuk olacak. Eğik gelirse soğuk. Evet, bunu yavaş yavaş eksen eğikliğiyle beraber birleştireceğiz arkadaşlar. Burada sıcaklıklarını, başlangıçtaki sıcaklıkların hepsi yirmi üç derece, Son sıcaklıkları otuz, yirmi sekiz, yirmi altı. Bakın bu yedi derece artmış, bu beş derece artmış, bu da üç derece artmış. Yani ne kadar dik olursa veya açılı olursa bakın. Eğik olduğu zaman açımız azalıyor. Az açıyla gelme. Tamam mı? Az açıyla gelme sorularda böyle gelecek. E, açısının az olması veya açısının fazla olması şeklinde gelecek. Dik geliyorsa sıcak, eğik geliyorsa soğuk olacak. Dünyamız eğik, eksen eğikliği olduğu için arkadaşlar dünyamıza gelen açılar değişir arkadaşlar. Güneş ışınlarının açıları değişir. Bakın şuradaki açıyla şuradaki açıyı görüyorsunuz bakın. Buradaki açı daha dik olacağı, buradaki daha arkadaşlar dik değil, açısı daha dar, daha az oluyor. Yani ne zaman e, güneş ışınları daha dik geliyorsa o zaman orası sıcak olacak. Şuraya bakalım. Işınlar dik geliyorsa arkadaşlar dar alan ısınır. Dar alan ısınır. Dar alan ısındığı için şöyle yazıyorum. Birim yüzeye düşen ışık artar. Birim yüzeye düşen ışık artar. Burada da birim yüzeye düşen ışık ne yapar? Azalır. Sıcaklık fazla olur. Sıcaklık fazlaysa arkadaşlar hangi mevsimdir? Yaz mevsimi. Evet. Yaz mevsimi sıcaktır yine söyleyelim. Yazları arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yazlar gündüzleri mi uzun olur, geceleri mi uzun olur? Gündüzlerin daha uzun olduğunu hepimiz biliyoruz. Gündüzler ne olur? Yazları daha uzundur. Evet. Eğik geliyorsa veya dar açılı geliyorsa, dar açılı sorularda böyle söylendiği için sıcaklık az, kış, kış olacak soğuk ve geceler ne olacak? Uzun olacak arkadaşlar. Çünkü kışları, geceler nedir? Daha uzundur. Bunu söylememize gerek yok. Hepimiz bunu çok iyi biliyoruz. Geldim arkadaşlar şuraya gelelim. Dünyamızın, dünyamızı şu şekilde koyduğumuz zaman şuraya yengeç dönencesi diyoruz. Bak kuzey yarımküredeki. Burası yirmi üç derecedir arkadaşlar. Hani eksen eğikliğiyle birbirine aynı. Oğlak da yirmi üçüncü paralel de diyebiliriz. Burası da yirmi üçüncü paralel Oğlak dönencesi. Bu da güney yarımkürededir. Evet, burada şuraya bakın. Buraya yengeç dönencesine yılda bir kere ışınlar dik gelir. Oğlak dönencesine de yılda bir kere ışınlar dik gelir. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Işınlar dik geldi. Biz neredeyiz? Bak buraya buraya dikkat edelim. Biz neredeyiz? Kuzeydeyiz. Kuzeye ne zaman? Yaz. Hangi tarih? Haziran. Haziranda ne zaman? Hazirandaysa yazsa o zaman orada ışınlar nasıl gelecek? Dik gelecek. Aynı şekilde bakın o zaman bize ne zaman? yirmi bir Haziran'da ne yapacak? Işınlar dik gelecek. Bu özel bir tarihimiz yirmi bir Haziran. Bunların üzerine duracağız. Evet, geliyorum Aralık. Arkadaşlar kuzeyde ne varsa güney tersidir. Kuzeyde ne varsa Arkadaşlar güney onun tersidir. Ben kuzeyde yirmi bir Haziran'da arkadaşlar güneş ışınları dik geliyorsa güneyde yani Oğlak dönencesinde de yirmi bir Aralık'ta ışınlar nasıl gelir? Dik gelir. Her zaman tersidir bakın. Evet, buraya baktığımız zaman bu da yirmi Aralık'ta bir kere dik gelir buraya. Şimdi buraya da iki kere, burası da arkadaşlar ekvator, yılda iki kere dik gelir. O tarihlerde yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'dür. Bu dört tarih çok fazla karşılaşacağız. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Şimdi buraya da yılda iki kere dik gelir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yirmi bir Mart'ta dik gelir. yirmi bir Mart'tan sonra bakın buraya dik geldi. Sonra yukarı doğru çıkar dik gelme. Oğlak'tan öncesinde dik gelir. Tekrardan aşağı gelir dik gelme, dik gelme. Nereye kadar? Şuraya yirmi üç Eylül'e. yirmi üç Eylül'den yirmi bir Mart'a gelirim. Buraya dik gelir. Bu sefer tekrar gider. Sadece şu alan ne yapar? Işığı dik alır. Buralar ışığı dik almaz. Buralara her zaman nasıl gelir? Eğik gelir arkadaşlar. doksan dereceyle ışın gelmez. Türkiye'mizde otuz altı kırk iki paralelinde olduğu için Türkiye hiçbir zaman ışın dik gelmez. Evet, dünyamızın arkadaşlar iki tane dolanma şekli var. Birincisi kendi ekseni etrafında dolanma, bir de güneş etrafında dolanması. Kendi etrafında aslında dolan zaman gece gündüz bir gün. Günlük sıcaklık farkı meydana geliyor. Günlük sıcaklık farkı, günlük güneş ışınlarının açısı. Arkadaşlar günlükle ilgili sorulara baktığınız zaman, günlük gördüğünüz zaman hemen nedir? Kendi ekseni etrafında dolanma. Güneş etrafı ekseninde dolanmaya bakarsak da arkadaşlar neler oluşuyor? Mevsimler oluşuyor. Bakın şuradan bir beraber bakalım. Arkadaşlar burada görüyorsunuz buraya ışınların daha dik geldiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar buraya daha eğik geldiğini görüyoruz. Bakın dar açılı geldiğini görüyoruz. Onun için burası ne olacak? Yaz olur. Burası kış olur. Buraya baktığımız zaman güneş ışınları bu sefer kuzey yarımküreye ne gelir? Dik gelir. O zaman burası yaz. Burası da ne olacak? Kış olacak. Güneye hiç dikkat etmiyoruz. Her zaman kuzey. Kıştan sonra hangisi geliyor bize? Sonbahar geliyor. Sonbahardan yaz. Yazdan sonra bura... Hmm. Kıştan sonra hangisi geliyor pardon? İlkbahar geliyor. Kış, ilkbahar, yaz. Burası da ne olacak? Sonbahar olacak. Evet, mevsimler bakın. Arkadaşlar dünyamız etrafında dolanmasaydı, güneş dünyada hep burada dursaydı biz hep kış olurduk. Aşağısı da hep yaz olurdu. Dolandığı için ne yapıyor? Dört mevsim meydana geliyor. Kuzey yarımkürede hangi mevsim varsa onun tam tersi. Kışsa yaz, ilkbaharsa sonbahar. Her zaman böyle. Sonbaharsa ilkbahar.
Kuzey yarımküre hiçbir zaman ne yapmayacağız arkadaşlar? Ezberlemiyoruz. O zaman mevsimlerin oluşması için iki tane sebep var. Birincisi güneşin etrafında dolanma, ikincisi de eksen eğikliği. İkisi meydana getirince mevsimleri meydana getiriyor. Evet, devam edelim. Arkadaşlar burada da aynı şekilde gene baktık. Güneş ışınları buraya nasıl geliyordu? Daha dik geldiği için burası kış. Şu an tarihleri bileceğiz. yirmi bir Aralık. Tek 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 üç ay geçiyoruz. yirmi bir Mart. üç ay geçiyoruz. yirmi bir Haziran. üç ay geçiyoruz. yirmi üç Eylül. Evet, buraya baktığımızda arkadaşlar kış ve yaz. Şurası dünyaya bakın en yakın olma noktası. Dünyaya en yakın olması. Burası da en uzak olması noktası. Ama en yakınlık, uzaklık mevsimlerin oluşmasına etki ne yapmıyor? Etmiyor. yirmi bir Aralık bu gördüğümüz zaman arkadaşlar şu, şunu gördüğüm zaman hemen tarihlerini buraya yazacağım. Burası yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül diye yazacağım. Evet, burada mevsimlere bir daha bakarsak yukarısı kış, bakın aşağısı yaz. Arkadaşlar şuraya bir şey söyleyeyim. Şurası önemli. Arkadaşlar bu, bu ek, yirmi bir Mart ve yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dolanma ekseni arkadaşlar güneş ışınları, güneş ışınları ekvatora dik gelir diye söylemiştik zaten. Sanki eksen eğikliği yokmuş gibi durur arkadaşlar. Güneşin etrafında sanki eksen eğikliği yokmuş gibi durur. Yani şuralarda ekinoks tarihlerinde. Bunlar gün dönümü diyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman bunlara da bakalım. yirmi bir Aralık kuzey bizim için en uzun gecedir. En uzun gece. Evet, en uzun gece. Bizim için en uzun gece ise burası için arkadaşlar en uzun gündüz olacak. Ezberlemeyeceğiz. En uzun gece yirmi bir Haziran'da bizim için en uzun gündüz olacak. Evet, uzun gece bakın en uzun gündüz bu şekilde ne yapacak? Durmadan değişecek. Bu gece gündüz süreleri, onun da sebebi gene nedir? Eksen eğikliği olacak arkadaşlar. Ekinokslarda arkadaşlar burası önemli bakın. Ekinoksta on iki saat gece, on iki saat gündüz, her zaman bütün dünya böyledir. Burada da on iki saat gece, on iki saat gündüz. Bütün dünyada bu şekildedir. Evet, bütün dünyada bu şekilde. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Aydınlanma alanı. Arkadaşlar bakın burada göstermişim. Dünyamız dedim ya, eksen eğikliği yokmuş gibi görünüyor. Eksen eğikliği yokmuş gibi göründüğü için arkadaşlar dünyamızın tamam yarısı aydınlanıyor bakın.
Yarısı aydınlanıyor. Aynı şekilde yirmi üç Eylül'de de yarısı aydınlanıyor. Eksen eğikliği yokmuş. Burası çok önemli bakın. Eksen eğikliği yokmuş gibi duruyoruz. Arkadaşlar yirmi bir Aralık'a baktığımız zaman yirmi bir Aralık bizim için neydir? Kıştır. Aşağısı yazdır. Arkadaşlar yaz olan daha çok aydınlanacaktır. O şekilde aklınızda kalsın. Kış olan aydınlık alanı daha azdır. yirmi bir Haziran bizim için nedir arkadaşlar? Yazdır. Yazsa burası daha çok ne olacaktır? Aydınlanacaktır. Yaz olan yer daha çok aydınlık vardır diye düşüneceğiz. Hızlıca geçtim burayı da arkadaşlar. Evet. Şuraya arkadaşlar gene şuradan başlayalım gece gündüz süreleri. Bakın yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de bütün dünyada, bütün dünyada gece gündüz süreleri birbirine nedir? Eşittir. Bütün dünyada gece gündüz süreleri eşittir. Şimdi şuraya gelelim. yirmi bir Aralık'ta ekvatorda arkadaşlar her zaman gece gündüz süresi eşit bakın. Ekvatorda her zaman gece gündüz süresi eşit. O zaman yirmi bir Aralık'ı aldım. yirmi bir Aralık'ta hemen yazıyorum. Bizimki nedir arkadaşlar? Kış. Aşağısı nedir? Yaz. Kışsa ne olacak? yirmi bir Aralık'ta kışsa burada gece fazla olacak. Buradan ben yukarı doğru çıktıkça gece süresi artıyor bakın. on altı saat, yirmi saat, en üste çıktım yirmi dört saat. Aşağı taraf neydi? Yazdı. Yazsa gündüz süresi artacak. Aşağı doğru indikçe bakın. Evet, on altı saat gündüz, yirmi saat gündüz, yirmi dört saat gündüz. Yana geldiğimiz zaman yirmi bir Haziran'da bizim için yaz, aşağı için nedir? Kış. Yukarı doğru gittikçe o zaman ne olacak? Ee, gündüz süresi artacak arkadaşlar. on iki saat gündüz bakın. Bu ekvator her zaman aynı. Unutmayın bakın. Her zaman aynı. Bu çok önemli. Ekvatorda her zaman on iki saat gece, on iki saat gündüz. Yukarı doğru on altı saat gündüz, yirmi saat gündüz, yirmi dört saat gündüz. Evet, burada da aşağı taraf kış olduğu için gece fazla olacak. on altı saat gece, yirmi saat, yirmi dört saat gece. Bundan dolayı dünyamızın kutuplarında altı ay gece, altı ay gündüz yaşanır. Buradan bakalım yine arkadaşlar. yirmi bir Haziran. Bir tanesine bakacağım. yirmi bir Haziran A. Arkadaşlar yirmi bir Haziran bizim bura için nedir? Hemen yazıyorum. Yaz, kış. O zaman ne olacak? Gündüz süresi daha uzun. Bakın gece süresi daha azdır. Ekvatorda her zaman eşit olacak. Bakın hep eşittir ekvatorda. Ekvatorda her zaman eşit olacak. Evet, D'ye geldiğim zaman D'de de ne olacak burası? yirmi bir e, Haziran'da gece uzun olacak. yirmi bir Aralık'ta gündüz uzun olacak. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de bütün dünyada ne yapacak? Eşit olacak.
Arkadaşlar gölge boyu sorularımız oluyor gene. Işınlar dik gelirse arkadaşlar bakın. Işınlar dik gelirse, güneş ışınları dik gelirse gölgemiz oluşmaz. Yani ee, buna dikkat edeceğiz. Eğik gelirse bakın şuradan gönderiyorum. Bakın ne yaptı? Böyle gölgem oluştu. Yani dik geldiği zaman gölgem oluşmaz. Eğik geliyorsa gölgem oluşur. Dik neydi? Yaz. Yazın o zaman gölgem azdır. Kışın gölgem fazladır. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Gündüz için bakalım. Bir gün boyunca sabah, öğlen, akşam gölge boyum ne yapıyor? Değişiyor. Ölge, öğlen daha güneş ışınları daha dik geldiği için gölgem ne olacak? Daha az olacak. Evet ama sabahla akşam daha eğik geldiği için mesela sabah buradan gelmiş güneş ama buradanki de buradan gelmiş. Bu şekilde daha gölgem fazla olacak. Yani bizim buradaki önemli olan olayımız şu. Yazın ışın dik ve dike yakın gelir. Onun için gölge az. Şimdi bakalım şöyle herhangi bir tarihe. Arkadaşlar gölgemiz bakın yazın ne oldu? Azaldı. Kışın arttı. Kışın gölge boyumuz artıyor. Çünkü daha eğik geliyor. Yengeç dönencesine bakalım. Yengeç dönencesinde yirmi bir Haziran'da ne geliyordu? Dik geliyordu arkadaşlar. Dik geldiği zaman bakın gölgem sıfır. Evet, yirmi bir Haziran'da dik geldiği için sıfır. Eğik yirmi bir Aralık'ta da eğik geldiği için en fazla. Şuraya bakalım gene. Bakın şuraya bakalım. Evet. Burası ekvatorla yengeç dönengesi arası. Ekvatorla yengeç dönengesi arası. Baktığım zaman şurası yirmi bir. Arkadaşlar ekvator ile yengeç dönengesi. Şöyle dünyayı çizeyim. Şimdi burada hangi tarihte? yirmi bir Haziran'da ne geliyordu? Işınlar dik geliyordu. Arkadaşlar burada da yirmi bir Mart'ta dik geliyor. Buradan bu tarafa doğru hareket ederken ne olacak? İki kere arkadaşlar, bir bu tarafa giderken dik gelecek. Bir de gelirken dik gelecek. Ondan dolayı buralarda gölge meydana gelmeyecek. Oğlak dönencesine bakarsak da Oğlak dönencesine ışınlar ne zaman dik geliyordu? yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'ta gölgem ne olacak? Sıfır olacak. Evet, şurada arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Bunu çok fazla üzerine durmayacağım. Ee, sadece birkaç bir şey bilsek yeter. Bir daha bakalım. Şimdi yirmi bir Aralık bizim için nedir? Kıştır. Kışsa gece uzundur. Gündüzler kısadır. Tamam. Yani sadece bu yirmi bir Aralık güney yarımküre. Bizde neydi? Kış. Güneyde ne olacak? Yaz. Gece ne olacak bizde? Uzun. Orada ne olacak? Kısa. Bu şekilde değerlendireceğiz. Tamam mı? Evet, yirmi bir Aralık bizim için en uzun neydi? Geceydi. En uzun gece ise yirmi bir Aralık'tan sonra gündüzler ne olur? Kısalır.
Geceler ne olur? Kısadır. Gündüzler ne yapar? Uzar. Yani şuraya bakalım. yirmi bir Haziran bizim için en yirmi bir Haziran bizim için nedir? Yaz. En uzun gündüz, en kısa gece. yirmi bir Haziran'dan yani sonra yirmi iki Haziran'da bunu çok karıştırıyorsunuz. Ne olacak? Gündüzler kısalmaya başlayacak. Bunları bir daha söylüyorum. Güney yer şuraya bakacağız sadece. Biz kendimize göre değerlendirip direkt aşağıya göre cevap verebiliriz. Güneyi hiç ezberlemeyeceğiz arkadaşlar. Çoksa kafamız karışır. Evet, gene bunları ezberlemeye gerek yok. Bizim için yirmi bir Haziran yaz, o zaman dik. Güney için eğik. Bizim için yirmi bir Aralık kış, biz eğik. Güney için dik. Arkadaşlar gölge boyu yirmi bir Haziran bizim için yaz. Yaz olursa dik geliyor. Dik geliyorsa gölge boyum kısa. Öbür taraf için uzun olacak. Yani ezberlemeyeceğiz. Sadece kuzeye göre değerlendirip ona göre sonuçlar elde edeceğiz. Eksen eğikliği sonucu ne oluşur? Mevsimler oluşur. Güneş ışınları farklı yarımkürelerde farklı açılarla gelir. Evet, farklı açılarla geliyor. Bakın görürsünüz, gördünüz. Ondan dolayı mevsimler oluşuyor. Gölge boyu yıl içinde değişir. Kuzey ve, kuzey ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimler oluşur arkadaşlar. Bunlar eksen eğikliği arkadaşlar. Eksen eğikliği olmasaydı bunlar olmazdı. Öyle düşüneceksiniz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar ilk ünitemizin ilk bölümünü bitirdik. İkinciyi de iklim konusunu anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.